Bu milleti yok diyenler Allah onları kahretsin yani.
Ben de biraz daha ilerledim, tam önüne geldim. Çünkü tanktan
Oğlum doğru git dedim, sağa dön dedim. Hasılı e, Konya yoluna çıktık. Konya yolundan Söğütözü'ne, külliyeye geçiveririz diye düşünüyordum ben. Köprünün üstüne askerler, pardon ya asker demeyeyim, teröristler, Türk asker elbisesini giymiş FETÖ'nün hain teröristleri yol vermedi bize. Biz de geri geldik. İstanbul yolu tarafına döndük. Ters yola girdik, Konya yoluna geri girdik. Orada tanklar vardı. Arabadan indik. Geçmemizin imkanı yok. Tankların önüne geçtim ben. Tank bizim, silah bizim. Onlarla bizi mi vuracaksınız dedim. Başka hiçbir şey demeden yerden mi attılar, tankın üstünden mi attılar bilmiyorum. Şu sol kalça üzerinden mermiyi yedim ben. Düşer düşmez sol ayağım kırıldı benim. Apalayarak dedim ya, Toma vardı. Toma'nın arkasına geçtim ben.
Aranızda ne kadar mesafe vardı tankla?
Tankla, tanka elimi değecek kadar yakındım. Yani bir metre en fazla. Çok yakındım. Zaten hiç Türk askerine benzemiyordu onlar. Elhamdülillah. Benim dedemin babası da şehit. Çanakkale'de yatıyor. Elhamdülillah. Çıkardılar kurşunu. İnce bağırsağımı aldılar. Sağlığım yerinde. Hafif bir, hatta belki ayağım bile tuttu. Çok sağlıklıyım elhamdülillah. Hanımım da iyileşirse beraber çıkarız. Zaten beraber her yere beraber gideriz. Hep böyleyiz. Allah bizi ayırmasın inşallah iki cihanda.
Burada da berabersiniz, orada da beraber olun.
Burada da beraberiz, orada da beraberiz. Çok şükür Rabbimize. Çok mutluyum. Dedim ya, hani bir insan düşer, parmağını kırar veya bir cam keser, üzülür ya parmağımı kestirdim yapar.
Hı hı.
Ne diyorum ya? İki bacağım kesilseydi hiçbir üzüntüm yok. Ben yani devletim bana bakacak diye de bir gailem yoktu. Ben onu düşünerek gitmedim ki. Ben devletim için, bu millet için, Tayyip Erdoğan için, Allah için. Benim düşüncem buydu. Başka bir şey yok yani.
Başka ben de çekeceğim.
Emniyet Müdürlüğü'nün önünde, Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün önüne biz geldik. Geldiğimizde biz tankların önüne geçtik. İlk eşim vuruldu. Eşim vurulunca tanktan indi. Ee, asker demeyelim o kişilere de. İndi geri bir daha vurmak için e, vuracağı sırada ben önüne gerildim.
Yani e, o anı gördünüz yani.
Eşimin vurulduğunu gördüm. Tanktan, tanktan iniyordu.
Hı hı. Asker.
Tanktan, as, he he, tanktan inerken ben gördüm. Ben biraz daha yürüdüm. Tam önüne geçtim. Yoksa eşimi bir kez daha vuracaktı.
O sırada siz vuruldunuz.
Bizi vurdu. Çok çirkin bir suratı vardı yani. Vurduğuna çok seviniyordu. Şimdi görsem yüzünü tanırım. Öyle bir şey olsa gelir de bir Türk anasını vurabilecek cesaret olur mu? Kendi askerimiz olsa.
Siz nerenizden vuruldunuz?
Ben e, göbeğimin olduğu yerden vuruldum. E, kalın bağırsağımdan böbreğim gitti. Sırtımdan çıktı mermi. Allah'ıma çok şükür. Hamdolsun.
Şimdi bayrağcı,
Şimdi aynı şekilde e, ayağa kalkmış olsam yine giderim. Eşim vurulduğuna üzülmedim. Çünkü her zaman için şehitliği istemişti. Kendim vurulduğuma da üzülmedim. Ne kadar güzel bir mertebeye Allahü Teala getirirdi.
siz de gazi oldunuz. Devletimiz hakları e, sadece yani.
Allah'ıma çok şükür. Allah'ıma hamdolsun. Her şey gelecek çocuklarımız için.
Bununla ilgili biraz bahsedebilir misiniz?
Şehit benim şehit olduğumu söylemişler.
E, ama gazi oldunuz.
Evet.
Öyle olsa.
Yani ilk düşen ben orada olduğum için Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün önünde. Orada düştüğümü zaten televizyonda ben de gördüm. Şehit olarak yayınladılar. Ee, yaşıyorum, şehit olmadım ama şehit olmayı çok isterdim. Her şey Cumhurbaşkanımız için. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin, amin, amin.